Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber rahatlatıcı video izleyeceğiz. Vallahi ben baştan rahatlamaya başladım. Sonları bilemem. Arkadaşlar bu arada komik videolar da izleyeceğiz. Yani öyle bazenleri ben de YouTube'da izlemem. Ben de YouTube izliyorum. Ondan falan gördüğüm içerikleri bazen yapacağım. Hayır, bunu böyle teker teker birer birer kesmek marifet bence. 4 tane tekte. Pepsi ile Coca-Cola'yı aynı yere koymuşlar. Arkadaşlar bu arada hani mor led alıp ben de böyle döşemeyi istiyorum. Zaten gördüğünüz gibi şu an şu arkamdaki şunlar kesinlikle, hani şunların yanında, şu parlayanların yanında hiçbir şey. Mentos. Mentos değil, o farklı bir şeydi değil mi? Acaba böyle iş yerlerinde izin veriyorlar mı? Şimdi çok fazla konuşmak istemiyorum. Yani sanki özellikle açmışsınız, izliyorsunuz havasıyla. Arkadaşlar bu arada bu şey mıknatıstan, toz mıknatıstan ben de alacağım. Hani arkadaşlar o bazenleri YouTube'da, TikTok'ta veya bazı Instagram'da falan görünüyor ya. İşte onlardan yapacağım. Yani siyah oluyor. Slime'la karıştırıyorlar. İşte onlardan yapacağım. Oo. Yani bakalım o bilgi doğru muymuş? Yanlışsa da canımız sağ olsun.
Arkadaşlar bu arada önümüzdeki haftalarda belki hiç video atmayabilirim. Çünkü benim sınavlarım var. Hani sınava falan çalışacağım. Ama sınav sonrası belki birkaç güzel video gelir yani. Ay o demirleri keserken o kırılmıyor mu? Oo, cidden çok güzeldi. Evet, ablamız ne yapıyor? Aktı gitti. Oho, ben onu şey gibi aktı, normal karışarak aktı sandım. Desem yapıyor, ne yapıyor? Ne ki bunlar yani? Slime. Cam galiba arkadaşlar, onun üstünü sıkıyorlar onu. Arkadaşlar belki benim sesimden çok bunun sesi geliyordur. Hatta ben birazcık sesi kıssam olur. Çok iyi oldu. Çok güzel.
Bir tek kullanımlık maskeye de bunu yapmazsın yani. Mantıklı değil mi? O kullanacaksın, atacaksın. Oo, bak bu güzelmiş. Köpük. Çok güzel. Evet arkadaşlar, az kaldı videonun bitmesine. Bundan sonra arkadaşlar zaten ben de videoyu kapatacağım. Şu anda izlemeye bırakıyorum. <clears throat> Hayır, Karel daha güzeldi. Aynen, Karel daha güzeldi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dakika. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bir dakika.